Bu büyük evrende yalnız mıyız? Bu esrarengiz büyük yapıları kimler yaptı? Gezegenimizde bizden önce kimler vardı? Eski Sümer metinlerinde gökten yere inenler anlamına gelen ve büyük tanrılar için kullanılan Anunnaki kavramı, düş ürünü mitolojik tanrılar değil, yüz binlerce yıl önce Marduk gezegeninden dünyamıza inen ve üzerinde koloni kuran yabancılardır. Eski Ahit'te geçen nefilim kelimesinin gerçekteki anlamı aşağı gönderilenler anlamına gelirken neden devler olarak tercüme edildiği sorgulanmış ve antik medeniyetlerdeki izlere kadar gidilmiştir. Anunnaki Sümerler'de An'ın çocukları, hükümdarın dölü anlamına gelmektedir. Özellikle Sümer dilinde tanrılar, ilk doğan ve kişisel isimlerle birbirlerinden farklılaşmamış tanrılar için kullanılan bir kelime olarak metinlerde görülür. Gök tanrı Anu, Anunnakilerin kralı olarak tanımlanır. Yaratılış efsanesinde tanrılar güruhu, göğün ve yerin Anunnakileri olarak anılır. dört yüz elli bin yıl kadar önce gelmişlerdi. Bizim güneş sistemimize ait ama yörüngesini üç bin altı yüz yılda tamamlayan bir gezegendi bu. Buraya atmosferlerini korumak için gerekli olan altını almaya gelmişlerdi.
Altın çıkarma faaliyetinden yoruldukları ve enerjilerini tükendikleri bir anda şeflerinden bilim adamı Enki, ilkel işçiler üretmek için genetik bilgilerini ortaya koymayı önerdi. Diğer Anunnaki liderleri sordu. Yeni bir varlığı nasıl yaratacaksın? İhtiyaç duyduğumuz varlık zaten var. Bütün yapmamız gereken üzerine kendi işaretimizi koymaktır. Bundan dört yüz elli bin yıl önce uzayda yolculuk yapabilen Anunnaki'nin şu an bizim ancak kıyısına yaklaşabileceğimiz genetik bilgisine o zaman sahip olduğunu yalnız eski metinlerde değil, D N A'yı gösteren ikili sarmalın birbirine sarmalanmış çift yılan olarak gösterildiği çizimlerde sağlık ve tıp simgesi son derece açıktır. Anunnaki liderleri projeyi kabul ettiğinde Enki, Anunnaki'nin tıp bilimleri yöneticisi Ninhursag'ın da yardımıyla bir genetik mühendislik projesi üzerinde çalıştı ve var olan ilkel hominide bir miktar Anunnaki geni aktardı. Oldukça uzun süren denemelerden sonra eski metinlerde belirtildiği gibi kusursuz model geliştirildi. Ninhursag haykırdı. Ellerimle yaptım onu. Bu sahne eski silindir mühürler üzerinde çizilidir. Güneş sistemimize uzak bir gezegen olan Nibiru, diğer adıyla Marduk, gezegenin atmosferinin bozulması nedeniyle yaşam sönmeye başlar. Gezegende Anunnakiler yaşamaktadır. Hükümdar Alulu, Annu tarafından tahtından indirilir. Alulu uzay gemisinden kaçar ve dünyada sığınacak bir yer bulur. Dünyanın içine sahip olmuştur ve Nibiru'nun atmosferini korumak için altın gerektiğini keşfeder. Ama altın Nibiru'da yoktur. dört yüz elli bin yıl önce bir grup insan benzeri uzaylı varlık, Dünya denen gezegene geldiler. Geldikleri gezegen, Sümerlilerin adına Nibiru dedikleri ancak Sümer edebiyatında on iki gezegen olarak tanımlanmaktadır.
İbrani folklorunda adları nefilim, eski Mısır'da neterler olarak adlandırılıyorlar. Sümer ilk kez adlarının duyulduğu yer. Bütün bu kültürlerden ortak olan ve gözcü olarak nitelenen bu sıra dışı varlıklar birer mit mi yoksa gerçek mi? Kim bu gözcüler? İbrani metinlerinde ve Tevrat'ta onlara nefilim diyorlar. Eski Mısır adları Neter, Sümer metinlerinde Anunnaki diye geçiyor. Diğer yandan Sümer sözcüğü gözcülerin ülkesi anlamına sahip. Hangi adla anılırsa anılsınlar, bütün eski kültürlerde ve bu kültürlere ilişkin mitlerde başrol onların. Eski dil uzmanları antik çağ kültürlerine şaşılacak biçimde bu esrarengiz varlıkların neredeyse bütün eski uygarlıklarda gözcüler olarak adlandırıldıklarını söylüyorlar. Sözünü ettiğimiz dönem İsa'dan en az üç bin yıl öncesi. Neolitik olarak adlandırılan dönemin bütün uygarlıkların literatürlerine benzer ifadeler ve anlatımlarla girmiş gözcüler kimler? Neyi ya da kimi gözlüyorlar? Bütün bunlar yalnızca antik çağ insanlarının düş güçlerinin bir ürünü mü, yoksa gerçekten bugün anıları silinmiş, izleri bulunamayan, haklarında hiçbir şey bilmediğimiz birileri bu gezegende yaşamışlar mı?
Sevgili dostlar, Sümer tanrıları Anunnakileri anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Ekranınızın sağ alt köşesinde Alien butonuna basarak abone olabilirsiniz. Sevgiyle kalın. Tekrar yeni bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.